Evet, durumumuz ne?
Araçları kurtarmış durumdayız. Arkadaşlar 3 kişi hastaneye kaldırıldı. Şu anda meskenler açısından bir sıkıntı gözükmüyor bu tarafta.
Ama yine de bir tahliye var.
Evet, evet.
Risk olan yap, boşaltmış.
Her ihtimale karşı.
Şu anda rüzgar biraz daha azalmış.
Nispeten etkisine daha azalmış.
Ama yine tabii ki rüzgardan dolayı çok müdahale edemiyor. Aracı 20 yakın araç var. Çünkü Rize'den ekip şu anda geliyor. Rize girdi zaten. Şu anda kalmış durumda. Büyükşehir aracının çoğu burada zaten.
Evet, evet.
Ama tabii sıkıntı
Büyükşehir Genel Sekreterimiz de geliyor.
Geliyor, geliyor. Gökhan da geliyor. Ben Başkan Bey'le de konuştum. Başkan Bey de burada zaten.
birebir girip müdahale edilemiyor rüzgardan dolayı. Yakın bak çok yakın yollardan
Kesin olmamakla beraber elektrik direği gibi duruyor sanki.
Sayın Valim, genelde de yarıyor da bir aracı.
Tabii tabii, bakın bakın. Bakın bakın arkadaşlar. Recep Bey.
Evet.
Benim de selamımı söyle.
Araba geçecekmiş gelirken.
Tamam. Ne kadarlık bir alan olduğuna dair herhangi
Sayın Valim, çok doğru bir şey olmaz zannediyorum ama
Sayın Valim çok geniş, yani 100 dönüm desek daha.
yani 100 dönüm civarında
Evet.
şey var mı?
ama örtü yangını, ağırlıklı örtü yangını.
Örtü yangını mı yoksa ağaç? Zaten örtü olunca çabuk yayılıyor. Bir de rüzgar bol olunca da evet.
Yani bazı yerlerde Sayın Valim Similaks'tan veya eğreltiden kaynaklı tepeye sıçrayabiliyor ama o sıçradığı zaman zaten gözüküyor, belli oluyor yani tepeye sıçrıyor ama ağırlıklı.
Maçka'da da vardı. Maçka şey yaptı. Kontrol altına alındı sonra.
Başka da su problemi yok Sayın Valim. Oradan buraya geldim ben. Orada kontrol altına alınmış işler.
Evet. Akçabat'ta var. Şey, o söndü. Allah'ın ya. Rüzgar var mı? Yok.
Sayın Valim aşırı bir rüzgar vardı. Yani biz ayakta duramıyorduk. Geldiğimiz zaman böyle her taraftan şey yapıyordu ve yangın aşağı yukarı 700-800 metre sıçrayarak hemen şu karşıda kumluk denen yeri var.
Evet, evet.
Oraya şey yaptı. Yani farklı noktalarda.
Farklı bir noktaya atıyor Sayın Valim.
Bir noktadan devam etmedi. Yani farklı noktalara rüzgarın etkisiyle.
Bunun ayrı ayrı çıkmış olabilir. Yani hani burada yaz falan olsa da ne bileyim işte çam ormanları olsa o zaman kozalak attı diyoruz da. Yani böyle bir durum kozalak kozalak yok.
Çam ağacı da var içinde Sayın Valim.
Öyle kozalak atmaz artık. Onlar dökülmüş.
Sayın Valim köz diyoruz ya, o sıçrıyor. Yani onu fırlatıyor, şey yapıyor.
Rüzgarın etkisiyle gidiyor.
Rüzgarın etkisiyle gittiği yerde yanıcı madde bulduğu zaman tutuşuyor.
Şimdi her taraf kupkuru.
Evet. Evet. Yani kuruluğun etkisi.
Çekecek misin? Evet. Değerli arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Hepimize geçmiş olsun. Sürmene'de, Maçka'da ve Akçabat'ta küçük çaplı yangınlar var ama en büyüğü buradaki Sürmene'deki. Akçabat'ta ve Maçka'daki yangınlar söndürüldü. Sağ olsun arkadaşlarımız epeyce mücadele ettiler orada ve güzel bir şekilde de söndürüldü. Şimdi de Sürmene'dekini kontrol altına almaya çalışıyorlar. Gerek ormanımızı gerek Rize'den ve Büyükşehirimizden, Trabzon Büyükşehirimizden gelen itfaiye araçlarıyla, diğer yangın söndürme araçları ve ekibiyle birlikte buradaki yangına da müdahale ediliyor. İnşallah kısa zamanda burasını da kontrol altına alınacağını düşünüyoruz. Tedbir amaçlı olarak 17 tane evin tespit ettik. 17 tane evin tahliyesine arzu ediyoruz. Onları çıkartıyoruz arkadaşlarımıza. 7 tanesini şu ana kadar boşalttık. Ama bunlar tamamen tedbir amaçlı. Ne olur ne olmaz diye tedbirli olmakta fayda var. Ve buradan çıkartılan vatandaşlarımız da güvenli yerlere kendileri yerleştirildiler. Ya kendi arzu ettikleri akrabalarının yanına veya kendilerine Sürmene'de bulunan evlerine kendileri yerleşmek isteyenler. Eğer bizden yardım isteyen olursa kendilerini de en güzel şekilde güvenli bir yere mutlaka yerleştiririz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda bütün saydığım 3 alandaki yangınlar orta altı yangını. Çok büyük orman yangınları sayılmaz ama gördüğünüz gibi çok büyük bir rüzgar var ve bu rüzgar zaman zaman da hep aynı yönden de esmiyor. Farklı yönlerden estiği için de arkadaşlarımız öncelikle kendilerini güvene alarak mutlaka bunu söndürme çalışmalarını yapmak mecburiyetindeler. Yoksa kendileri de tehlikeye giriyorlar. Dumandan etkilenen 3 tane arkadaşımız şu anda hastanede. Onları gönderdik ama hayati tehlikeleri yok. Herhangi bir sıkıntıları yok. Tedbir amaçlı hastanede kalmalarının uygun olacağını düşündü arkadaşlarımız. Şimdilik durumumuz bu. Sizin de gördüğünüz gibi ekipler gelmeye devam ediyorlar. Hepimiz buradayız. İnşallah kısa zamanda söner diye ümit ediyoruz. Bir de yağmur beklentimiz var. Allah nasip ederse 1-2 saate kadar meteorolojimizin bize vermiş olduğu bilgi de yağmur da inşallah yağacak. Yağmur yağdığı zaman çok daha rahat edeceğiz hep birlikte. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun Sayın Valim.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Sağ olun.
Bütün arkadaşlara teşekkür ederim.